Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün deli gibi kıskanacağımız bir video izleyeceğiz. Parası olan yaşıyor arkadaş bu hayatı. Ah güzel evler. Gerçekten bu benim için büyük bir zaaf. Ev hastasıyım ben. Evin içini, dışını, kapısını, bahçesini, her şeyini seviyorum ya gerçekten. Özellikle bu izleyeceğimiz evler beni deli gibi kıskandıracak. Benimle birlikte umarım sizi de kıskandırır. Amaç bu zaten. O zaman hızlı bir şekilde kıskanmaya geçelim ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın diyorum ve kıskananlar çatlasın diyorum. Orta elimden çatlayacağım şimdi. Evet. Şu an mükemmel bir arabam var ve evim müze gibi. Evime müzeye girermiş gibi giriyorum. Yuh ama.
Ama yuh yani yuh.
Ya mutfağa bak. Aa, ay havuza bak.
Kalbim.
Bu ne ya? Bu ne ya? Şu malikaneye bakın ya. Uf, sinema odası var. Araba. Ne? Abi sen kafayı yedin herhalde ve adam mavi hastası. Bütün arabaları da mavi almazsın yani. Zenginler çok değişik oluyor ve inanılmaz zevkleri oluyor gerçekten. Para bol çünkü yani. İnsan ne yapar? Para bol olunca her şeyi harcar. Adamın evinin içinde mağara yaptırmış kendine. Gerildim ve sinirlendim şu an.
Heyecan yok.
Ah, evde cimler var. Oh, bu ne be? Adam havuzun altına mı cim yaptırmış? Manzara eşliğinde. Balık da koydurur bu. Barbie evi mi?
I'm a Barbie girl.
Ne? Ama anlayamadığım şey bu evde kaç kişi yaşıyorsunuz? Yani ben bu evde iki kişi yaşamak istemem. Ne? Yasal mı bu? <laughs> Tembel hayvan değil mi bu ya? <laughs> Evimde gerçekten tek ihtiyacım olan şey tembel hayvanın varlığı. Havuç yiyor bir de. Of. İşte bunu yapma. Bunu yapma. Yapma. Canım hangi küvette banyo yapmak istiyorsa oraya gidiyorum ya. Daha ötesi var mı ya? Of. <gasps> İşte ben bu eve bayıldım. Bayıldım. Gotik mimarinin zaten hastasıyım. Bayılmak üzereyim şu an gerçekten. 9 tane yatak odası, 10 tane banyosu varmış. Temizlik açısından gerçekten bayağı zorlayıcı olacak ya. Fakir ne yapar? Fakirce şeyler düşünür. Zengin ne yapar? Zengince şeyler düşünür yani. Zengin bu ev nasıl temizlenecek diye düşünür mü? Düşünmez. Fakir düşünür ama. Zaten boydan uzanan camların hastasıyım. Bu ne? Bu ne? Ne yapıyorsun?
<laughs> Beni bıraksalar, benim böyle bir evim olsa gerçekten merdivenlerde otururum ya. O derece. O merdivende otururum ben. Hayatımı, yaşamımı o merdivene kurarım yani. Of, kesin mükemmel bir şey çıkacak şimdi ortaya. <gasps> Yapma ya, bu ne? <laughs> Ağlamak istiyorum ya. Aa, adamın evinin altında mahzen var ya. Kendine bar yapmış ya. Bar yapmış yani. Of, sinema odası deme. Bilardo oyun odası deme ya. Deme işte. Kıskançlığımdan gebereceğim şu an ya.
Müsaadenizle ben daireme dönmek istiyorum.
Of. Oy. Oy. Su kaydırağı bile var. <laughs> Bu ne? He, bu değişik olmuş ama çok da... Adam kendi kafe yapmış ya. Adam evinde kitap okumalık, kahve içmelik kafe yapmış. Daha ötesi var mı ya? Uf. <laughs> Para. <laughs> Lütfen para. <gasps> Para yani, para. Arabalara bak. Eve bak. Of. Of, benim böyle bir evim olsun, içinden çıkmam. Oh. <laughs> Ay çok güzel. Ama bak bu çok iğrenç ya. Ben hayatta böyle bir şey istemem ya. Benim tansiyonum düşer ya. <laughs> Düşme garantili merdiven yapmışlar. Adamın evinde tenis kordu var. Tenis kordu. Yani, tamam. Güzel. Diğerlerinin yanında bu ama pek de bir şey değildi. Peki böyle bir şeye gerek var mıydı gerçekten? Oy, siyah mutfak mı? Hayallerim be. Oo, Ya of işte ya. Bilardo deme ya. Aa, manzaraya bak. <laughs> Para diyorum, para.
Para para.
Of of of. Denizin üstünde mi? Ya, bu pek hoşuma gitmedi. Alttan su alır, o su alır. İyi olmaz. Evin gerçek değeri 129 milyon dolar.
Güzel para kanka.
Benim bunu Türk lirasına çevirme zekam bile yok. Adamların o kadar parası var yani. Oh my.
7/24 fotoğraf çekinirim benim böyle bir evim olsa önünde. Aa, maymunlu bir şey. Bu ne yani? Tamam, bu da çok ilgimi çekmedi benim. Diğer odaların yanında bu pek de ilgimi çekmedi. Yapma. Bu ne? Bu ne? Tam havuz partisi verilmelik ev ya. Ama benim böyle bir evim olsun, hiç kimseyi çağırmam. Sadece kendim her gün partilerim ya. Of, çok güzel. Kapıların güzelliği. Ev otel gibi parolayla giriyorsun. Siz çıldırmışsınız ya. Gerçekten, ya da biz mi çok fakiriz anlamıyorum. Ya siz çok çılgınsınız ya biz çok fakiriz. Umarım çılgın olan sizsinizdir. Basketbol sahası var ya. Spor alanını geçtim artık. Adamların basketbol sahası, bowlingi, tenis kordu var ya. 35 milyon dolar bir ev. Şömineye bak. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Lütfen ya. Uf. Basketbol sahası olmayan evde ne bileyim yani. Araba, araba. Aa, işte ben bayılıyorum ya. <laughs> Adamın evinde tavus kuşu var ya. Şaka gibisiniz <laughs> gerçekten. Tavus kuşunu nasıl satın aldın? Gerçekten onu merak ettim yani şu an ben. Ay, ay, ay. <laughs> Sesim içime kaçtı ya. Topçuk havuzu. Of. Manzaraya bak. Miami mi burası? Miami mi? <laughs> Ne? Aa, o yatak mıydı? Araba mıydı? Lütfen. Yatak olduğunu <laughs> söyleyin. Lütfen. Ne? Ay, böyle bir şey de istemem ya. <laughs> Adamların tuvaletlerine bakar mısın ya? Çıldırmak üzereyim gerçekten. Yapma, daha nereye kadar gidiyorsun ya? Yazık ya. Ayıp ama yaptığınız ya. Bu nasıl bir gösterişlik ya? Çekmeyin videoyu arkadaşım. Oha, bu ne? Ne? O ev yanar kardeşim. Çok uzun sürmez o ev. <laughs> Biraz korkunç ama mükemmel. Beverly Hills'te 129 milyon dolara bu ev varmış ve 15 odası, 6 banyosu varmış. Ya, gerçek ama mimarisi süper ya. <laughs> Adamların tiyatro salonu var. Bu sanat evi işte. Oha, Duvardan kapı açılıyor. Gizli odalar. Banka kapısı gibi adamların kapıları. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Çok üzüldüm. Ama ne yapıyoruz? Umudumuzu kaybetmiyoruz. Belki bir gün be. Belki bizim de bir gün çok paramız olur ve biz de bu evlerden alırız be. Belki bir gün be. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip ve beğenmeyi, aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın. Allah videolarımı izleyip beğenen ve abone olan herkese böyle evlerden nasip etsin. İnşallah.
Yani ona da ona da.
Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.